Sayın seyirciler, dün akşam saatlerinde Afrin'den korkunç bir katliamın haberi geldi. Terör örgütü P K K, Suriye'nin Tel Rıfat bölgesinden Afrin'deki Şifa Hastanesi'ne peş peşe füze ve top atışlarıyla saldırdı. Hastane binası taş yığınına döndü. Ortalık kana bulandı. Alçak saldırıda on dört sivil can verdi, otuz iki kişi de yaralandı.
الله أكبر. سلامتك يا خالتي، سلامتك. الله أكبر. مجزرة، مجزرة بمشفى عفرين.
Taş yığınına dönmüş bir bina, kırmızıya boyanmış bir enkaz. Kalleş teröristler hastanenin acil servisine saldırdı.
مجزرة، مجزرة بمشفى عفرين.
Ne tavanı kaldı, ne çatısı, ne odası kaldı, ne yatağı. Korkunç katliamda on dört sivil can verdi, otuz iki kişi de yaralandı.
يا شباب هي الإسعاف يا شباب،
Terör örgütü P K K, Suriye'nin Tel Rıfat bölgesinden Afrin'deki Şifa Hastanesi'ne peş peşe füze ve top atışlarıyla saldırdı.
Terör saldırısı P K K Y P G'nin nasıl kalleş ve vahşi bir örgüt olduğunu göstermiştir.
Saldırının hemen ardından kaydedilen görüntüler yaşanan katliamın boyutunu gözler önüne sermeye yetti. Ortalık toz duman olmuştu. Herkes kan revan içinde kalmıştı. Enkaz altında kalanlar çığlık çığlığa yardım istiyordu. Onları kurtarmak için büyük bir mücadele vardı.
هي الإسعاف يا شباب. الله أكبر، الله أكبر.
Hastane binası enkaza dönmüş, o enkazsa kırmızıya boyanmıştı.
Aralarında bebeklerin, doktorların, hastaların da olduğu on dört sivil saldırıda şehit olmuş, otuz iki kardeşimiz de yaralanmıştır.
Alçak saldırıya Milli Savunma Bakanlığı'ndan sert tepki geldi. Bakanlığın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada insanlık düşmanı teröristler bu saldırıların hesabını misliyle vereceklerini bilmelidir denildi.
Ülkemizde masumları, Suriye'de sivilleri, Irak'ta Kürt kardeşlerimizi katleden bu alçaklardan döktükleri her damla kanın hesabını soracağız.
Sayın